Bu videoda oynayacağım karakterleri sayı çarkı belirliyor. Her karakteri en iyi olduğu oyun modunda oynayıp kupa kasmaya çalışacağız. Bakalım rastgele karakterlerle girdiğimiz maçları kazanabilecek miyiz? Arkadaşlar selam, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda oynayacağım karakterleri sayı çarkı belirliyor. Burada gördüğünüz gibi sayı çarkımız var. Buradan mesela arkadaşlar 4 sayısı çıktı ya. Gideceğiz 4 harfli bir tane karakter oynayacağız ve her sayılı sadece bir kere oynama hakkımız var. Lafı fazla uzatmadan şöyle çarkımızı çevirelim. İlk karakterimize bakalım ne çıkacak. Gerçekten çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar ilk seferde vallahi 8 ya da 9 çıkacak gibi duruyor. Ha, vallahi 8 çıktı. Bakalım 8 harfli hangi karakter varmış, gerçekten merak ediyorum. Şöyle 8 ile çarktan çıkaralım ki bir daha 8 oynayamayalım. Arkadaşlar yaptığım derin araştırmalar sonucunda 8 harfli bir tane karakter buldum. O da Dynamike. İlk maçımıza 8 harfli Dynamike'ımıza gireceğiz. Ve adettendir tabii ki de tek hesaplaşmaya gireceğiz. Haritamızda gördüğünüz gibi bu şekilde. Vallahi Dynamike'le oynamayalı bayağı olmuştu. Bakalım ilk girdiğimiz maçı kazanabileceğiz. Gerçekten merak ediyorum. Laf fazla uzatmadan şöyle oynaya basalım ve ilk maçımıza başlayalım. Arkadaşlar ilk maçtan karşıya bir tane kit gelmiş var ya. O kiti biri öldürürse biz bu maçı kazanırız. Bakalım kit nerede doğdu? Benim şansım var ya, kesin benim yanımda doğmuşlar. Ben biliyorum valla, ben şanssızım biliyorum. Aa şurada bir şeyler olacak. Bir dakika. Hop şuraya gideceğine vurduk. Colt gel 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 gel. Colt buraya gel. Colt buraya gel. Paşam gel. <laughs> Var ya Dynamike harbiden bayılıyorum arkadaşlar. Adamı tutuyorsunuz ya, adam çok çaresiz kalıyor var ya. Çok seviyorum Dynamike ama karşıya gelince birazcık gıcık oluyorum. Yalan yok. Şimdi hızlı bir şekilde yükleri topluyoruz. Acaba ortası boş mudur? Şimdi ortayı bir kontrol edelim bakalım bir. Arkadaşlar var, bence ortası boştur. Vallahi var, sol taraflarda bir şey oldu. Neyse ben yükleri alayım. Kendimi garanti alalım. Şimdi şöyle aldık. Aa Yusuf kardeşim, ben takım olmuşum. Yusuf kusura bakma kardeşim, takım olamıyorum Yusuf. Biraz daha döversen seni bayıltacağım Yusuf. Yürü git. <laughs> Manyak mıdır nedir? Ha ben bu Yusuf'a şimdi bak öldürmedim ya. Bu beni arkamdan vuracak bak görürsünüz. Hep böyle oluyor arkadaşlar. Ne zaman birini öldürmesin. Abi şimdi takımda olamam ki Yusuf, git buradan ya Yusuf. Arkadaşlar Yusuf'a atlayacak şimdi. Kit izin. Kit atla. Kit Yusuf atla. Arkadaşlar Kit bir atlasa var ya paçasından tutacağım Kit'i. Ay şöyle vursam acaba Kit'i tutabilir miyiz? Aa nasıl tutamadım onu ben? Ya Kit ben senin yapacağın çak. Yusuf yüzünden adam öldüremedik. Oğlum Yusuf beni yaktın Yusuf. Oo Yusuf Kit'i öldürdü aslan kardeşim benim. Arkadaşlar siz olun, benimle takım olmayın. Yoksa bak maçı kaybedeceğim. Hop bir anda buradan Colt'a da vurduk. Abi ben bu Dynamike oynuyorum. Harbiden oynuyorum. Son Colt bükücü Dynamike. Vallahi sonra Yusuf'la kalacağız gibi duruyor. Bakalım harbiden Yusuf'la mı kalacağız? Bak bak zıp zıp Yusuf nasıl gidiyor. Zıp zıp kardeşim. Burada benim Colt'un alma ihtimali %0.5 arkadaşlar. O yüzden üstüne rahat rahat basabilir. Oo Colt'u da Yusuf. Yusuf sakın bana vurma Yusuf. Arkadaşlar Yusuf kardeşimiz Dynamike işaretini attık. Yusuf kardeşime buradan sevgilerimi gönderiyorum. Arkadaşlar Yusuf kardeşimiz beni sersem etti. İnşallah beni öldürmez Yusuf. Arkadaşlar Yusuf gördüğünüz gibi kendini orada öldürttü. Yusuf'a şöyle bir alkış atıyoruz. Yusuf kardeşim sana sevgilerimi gönderiyorum. Süpersin. Vallahi arkadaşlar bir videoda ilk maçı kazandık. <laughs> Şaşkınım. Ve bilenler bilir, genelde ilk maçı kazanınca diğer maçlarda kaybediyoruz. Bakalım harbiden böyle olacak mı? Arkadaşlar ben burada Yusuf kardeşim arkadaş ekleme kararı aldım. Şöyle arkadaşlık isteğimizi kardeşimize yollayalım. Ve şimdi çarkı bir kere daha çevireceğiz. Arkadaşlar şimdi çarkımızı tekrar çeviriyoruz. Bakalım bu sefer hangi harf gelecek? Gerçekten merak ediyorum. Gerçi harf gelmeyecek, sayı gelecek de neyse birazcık kafalar karışık olabilir. Evet 2 geldi arkadaşlar. Vallahi 2 ile ilgili hangi karakter var? Bir tek Bo var galiba. Durun bakalım.
Şimdi bakacağız ve inceleyeceğiz. Arkadaşlar iki harfli bir tek Bo'yu bulabildim. Bo'nun da 125 kupası var. Ama karakterimiz birinci seviye. Vallahi ne yapacağız bilmiyorum. Arkadaşlar ben şimdi bakın ne yapacağım. Şöyle Yusuf kardeşimizi davete attık. <laughs> Beraber gireceğiz. Ben bir seviyede kazanmam çok zor. Bakalım takipçimiz bizi kazandırabilecek mi? Arkadaşlar Yusuf kardeşimize sordum katılmak ister misin? Evet katılmak istiyorum dedi. Şimdi Yusuf kardeşime beraber gireceğiz. Arkadaşlar ben burada kostüm olarak bence Yüce Boğa'la başlayalım. Yüce Boğ bayağı böyle karizmatik gibi duruyor. Ben şöyle hazıra basıyorum. Yusuf kardeşim 200 kupalı 11 seviye Surge aldı. Adam yıldız gücünü de parayla aldı. Helal olsun Yusuf'a. Bu videoya gelen her beğeni Yusuf'a bir tane kalp arkadaşlar. O yüzden videoyu beğenip kanala abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Evet maçımız başlıyor. Karşıya sıkıntı olarak bir tek Juju Dynamike falan gelmiş de bir şekilde üstesinden geleceğiz. Tek sıkıntı ne biliyor musunuz? Benim arkadaşlar. Oo bir dakika bir dakika, havai fişek çıkıyor ben benim atınca. Vallahi var ya kostüm bayağı iyiymiş. İlk defa oynuyorum kostüm. Şu Yusuf kardeşime dönelim, bir motivasyon olsun. Alkış falan atalım hatta kardeşimize. Bakın şimdi ben Dynamike adamları avlıyordum. Şimdi adamlar aynı şekilde bizi avlayacak. Vallahi benim bir seviye bomla ne yapacağım abi adamlara ya. Neyse yine bayağı vuruyoruz arkadaşlar. Var ya bakın. Karakterimiz bir seviye olsa da adamların üstesinden geleceğiz. Şimdi Yusuf kardeşim sakın ölme, geliyorum. Abi Yusuf öldü. Hayır geldim geldim Yusuf. Seni ben kanını yerde bırakmayacağım Yusuf, geldim. Hop bir de şunu ulti yapıştıralım. Arkadaşlar şu yükleri alırsak var ya harbi diyorum maçı kazanacağız da. Bak nasıl aç gözlüler ya oğlum. O adamları biz öldürdük. Bıraksanız yükleri ya neyse. Sıkıntı yok sıkıntı yok. 6 yükümüz var. Şimdi birazcık Yusuf kardeşim bekleyeceğim. Aha vallahi arkadaşlar bir saniye. Şuralarda bir şey oluyor. Şu ulti tekrar yolladım. Hadi bakalım. Yusuf koş Yusuf. Vallahi aldık her şeyi. Yusuf koş. Şu Dynamike şurada bir öldürsek bayağı... Oğlum bu nasıl vurdu o kadar fazla? Yusuf kaç Yusuf, öleceğiz. Yusuf sakın ölme Yusuf kardeşim atladı ama burada hayatını maalesef kaybediyor. Arkadaşlar bence güzel performans sergiledik. Fena değil. Adamlara bayağı vurduk. Bir seviye boğula 20.000 vurmuşum. Güzel, buradan da artı 4 kupa aldık. Her ne kadar 3. olsak da 4 kupayı cebimize koyduk. Yusuf'a da şöyle like'ımızı yollayalım kardeşimize. Arkadaşlar Yusuf kardeşimize üzücü bir şekilde veda ettik. Şimdi çarkımızı tekrar çevireceğiz. Şöyle çarkımızı tekrar çeviriyoruz. Bakalım bu sefer ne gelecek var ya. Bugün arkadaşlar kaybetmek yok. Bakın bir kere bile eksi kupa almayacağım. Bugün bayağı bir kupa kasmayı düşünüyorum. Evet bu sefer 4 harfli geldi var ya. 4 harfli karakterlere bayılırım abi ben. Şöyle şu 4'ü bir çarktan kaldıralım. Çarkımız da bayağı azalmaya başladı. Arkadaşlar var ya bayağı güzel 4 harfli karakterler var. Baksana Bull var, Bibi var, Finx var. Bir sürü güzel karakter var. Siz olsanız hangisini aradınız yorumlara yazın. Baksana Leon var, Poco var. Önce haritalara bakalım. Tamam, savaş topu haritamız bu şekilde. Şimdi ben buraya en uygun karakteri çekeceğim. Arkadaşlar her ne kadar bir sürü 4 harfli karakter varsa da ben vallahi burada Bibi'den başkasını gözüm görmüyor abi. Şöyle Bibi'mizi seçtik. Oyun modumuzu savaş topuna çevirdik. Haritamızda gördüğünüz gibi bu şekilde. Şöyle oynaya basalım, maçımıza başlayalım. Ben arkadaşlar Bibi oynayacağım. Vallahi Bibi'yi çok severim. Bilenler bilir. Evet karşıda bayağı sıkıntı karakter gelmiş. Rico gelmiş, Sütü gelmiş ve de Oli gelmiş. Gerçi bizim takımda sıkıntı birazcık. Bakalım neler olacak. Bakalım takımdakiler nasıl oynayacak merak ediyorum. Oo bak bak Jackie çıldırdı. Geliyorum kardeşlerim yardım. Hop kafasına vurduk çünkü bir tane. İmparator topu aldı. İmparator gole gidiyor. Burada zaten beni tutma ihtimalleri %0 arkadaşlar. Dümdüz gidiyoruz ve şöyle 1-0 yapıyoruz durumumuzu. Bayağı iyi. Vallahi var ya takım fena değil gibi duruyor arkadaşlar. Şaşırdım yani. İlk defa takım arkadaşlar iyi geldi gibi hissediyorum. Dur bakalım ben şunları şöyle darlıyorum ki bizim takım rahat etsin diye. Evet şimdi şöyle oğlum Oli nereye gidiyorsun? Oli sen bir geri bas bakayım Oli kardeşim. Nereye? Oğlum Oli'ye vurun. Daymak tuttu bu. Daymak süpersin. Ulti şuna yapıştırdım güzel.
Takımdan mükemmel bir defans. Oğlum bu nereye geliyor? Manyak sütüyor bak. Adam arkadaşlar etrafımıza daire çizdiği biliyor. Başımızı döndürdü. Şimdi bizim Jacky var ya tam deli. Bak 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 nasıl koşuyor üstlere bak. Çek Jacky çek. <laughs> Şimdi arkadaşlar ben soldan soldan gidip burada bir gol atmaya çalışacağım. Bakalım şöyle ya oy sen oğlum ne yapıyorsun öyle gözünü seveyim. Sen benim arkama geçsen önüme geçsen sen beni öldüremezsin ki. Öldürecek arkadaşlar vurun şunu, öldürecek beni bu. Vurun bir tane şunu. Allah öldürdü beni. Oğlum bu adam da fazla vuruyor ha. Öyle arkadaşlar güçlendirme aldı ya, karakter bayağı değişti bence. Eyvah adam gole gidiyor, bir saniye şunları tutmamız lazım derken Dynamike tuttu. Vallahi takım ya. Arkadaşlar yani gözlerim yaşlı, inanamazsınız. Şimdi ben burada topu ileri doğru atalım bakalım. Şöyle hiper şarjı ulti yapacağım birazdan. Arkadaşlar hiper şarjı ulti şöyle koyduk Oli'ye doğru. Abi nasıl kaçırdım arkadaşlar, berbat bir ulti attım. Ne yaptım ben Allah'ım. Arkadaşlar hayır, durum 1-1 oldu. Tamam ben şimdi kendimi telafi ettireceğim. Siz rahat olun. Şimdi bekliyoruz. Ya Sütü sen bir öl bakalım paşam. Sen kimsin beni öldüreceksin? Çok üstüme üstüme geliyor. Ya şu Rico beyaz sıkıntı arkadaşlar. Bütün duvarlardan sektiriyor. Yemin ediyorum düz yolda yürüyemiyoruz abi ya. Rico vallahi ben senden bıktım Rico. Ya oy sen nereye geliyorsun? Oli gel bir tane daha vurayım sana. Oli bir tane daha vurayım. Abi herkes nasıl bu kadar hızlı koşuyor? Benim karakter topallıyor sanki. Bekleyelim bekleyelim. Bizim arkadaşlar Jacky'ye bir dalmamız lazım var. Yoksa biz bunları öldüremeyeceğiz. Oğlum öldük ya. Arkadaşlar kaybediyoruz. İnanamadım. Vallahi kaybediyoruz. Arkadaşlar 2-1 kaybettik. Tamam. Arkadaşlar olabilir. Sıkıntı yok. Birbirimiz 990 kupaya düştü. Bu da bizim nazar boncuğumuz olsun. Problem yok. Vallahi şimdiki aklım olsa var ya ben bu haritada giderdim Rico alırdım arkadaşlar. Birazcık acemilik ettik diyebiliriz. Neyse bu da hayatta bir tecrübedir. Şöyle çarkımızı tekrar çeviriyoruz. Bakalım bu sefer hangi sayı gelecek. Arkadaşlar şurada bir 3 3 gelse bir sütü alsam var ya deliririm yemin ediyorum. Aha 6 geldi. Vallahi 6 harfli karakter ne var? İnanın şu an bilmiyorum. Bir araştırma yapmamız gerekecek. Arkadaşlar var ya savaş topunda kazanamadım ya, içime çok büyük dert oldu. Burada aklımda şu an iki tane karakter var. Birisi Mortis, diğeri de Maisie. İkisi 6 harfli. Valla Maisie alsak kesin kazanır savaş topunu ama Mortis alıp birazcık riske atasım var. Abi ben acaba Mortis alsam karşı Rico falan gelir mi ya? Ne diyorsunuz? Ben arkadaşlar burada risk alacağım. Burada ben Mortis alacağım, tamam mı? İnşallah pişman olmayız. Şöyle siyah meka Mortis'imize geçelim. Bence Mortis'in en tehlikeli kostümlerinden biri bu. Şöyle oynaya basalım ve maçımıza başlayalım. İnşallah karşıya Rico Miko gelmez. Arkadaşlar inanamıyorum ya. Bak bir tane karakter istedim, tamam mı? Karşıya gelmesin. O da benim karşıma geldi bak. Dedim ki sadece bak bir tek şu gelmesin dedim karşıya. O da geldi. Vallahi var ya bizde büyük bir şanssızlık var. Neyse. Şimdi biraz dikkatli olacağız. Şu arkadaşlar aksiyona basıp şöyle bir topu alıp ileri doğru gitsem gol atabilir miyim abi? Vallahi atacağım. Arkadaşlar şöyle 1-0 yaptık durumumuzu. Çakallar böyle atarım işte golü. Çıldırın. Şimdi arkadaşlar şöyle Daymak üstüne doğru gidiyoruz. Hop bir tane sektik geri. Bir ileri bir geri adamların aksiyonlarını boşa harcattık. Şimdi burada güzel bir atak yapıp ben burada Rico'yu öldüreceğim. Rico sen bakayım öl burada paşam bir güzel. Arkadaşlar diğer golü ben atayım, ne diyorsunuz? Şimdi şöyle benim borsa abi duvara vurduk. Duvar neyse tam golü ben atacağım. Arkadaşlar yüreğim. Hayır. İmparator sağ tarafa doğru vurdu ve 2-0 maçı kazandırdı. Efsane bir maçtı. Kusursuz, kılçıksız bir maçtı. Bakın ne yaptık biliyor musunuz? Sadece doğru hamleleri gördük. Her zaman arkadaşlar adamları öldürmeye gerek yok. Böyle yılan gibi kıvrılarak da golleri de atabiliyorsunuz. Bence mükemmel maçtı. Burada like'ımı da ben gidiyorum. Leri kardeşime atıyorum. Helal olsun. Şöyle çarkımızı tekrardan çeviriyoruz. Bakalım bu sefer hangi sayı gelecek? Vallahi var ya harf sayıları bayağı bir daralmaya başladı ve sonunda sütü geliyor. Sütü gelmiyor daha doğrusu. 3 harfi geliyor da.
Ben galiba sütü alacağım gibi duruyor. Durun bakalım bir. Aa, aslında var ya arkadaşlar, burada Meg de alabiliriz, Max de alabiliriz. Bayağı da 3 harfli karakter de varmış ya. Vallahi var ya bu video beni o kadar çok ikilemde bırakıyor ki her şeyi alabilirim. Baksanıza kit bile var burada. Arkadaşlar ne yapsam şu an aşırı kararsızım var ya. Çok ikilemdeyim ya. Bence bu oyun modlarına bakalım. Oyun modlarına uygun bir şey yapalım. Aslında var ya sadece 3 harfli karakterlerden oluşan düele de girebiliriz arkadaşlar. Öyle bir şey yapsak acaba? Ne diyorsunuz? Bence arkadaşlar böyle yapalım. Bak düelle gireceğiz, tamam mı? Buraya bütün 3 harfli karakterleri koyacağız. İlk sıraya kiti koydum. İkinci sıraya sütüyü koyuyorum. Ve buradan üçüncü sıraya da Max'i koyuyoruz. Arkadaşlar takım var ya 10 numara 5 yıldız oldu. Bakalım karşıya nasıl bir rakip gelecek. Şu an karşıya Şele gelirse bir tık yanarız ama bence Şele gelmez ya. Şöyle oynaya basalım, maçımıza başlayalım. Bakalım karşıya nasıl bir rakip gelecek, gerçekten merak ediyorum. Kimsenin gönlünü kırmadı. Bütün karakterleri koyduk abi. Evet, karşı Berry, Buzz ve de Cordelius gelmiş. Valla bence kazanırım ya. Durun bakalım be. Şimdi aslında var ya, şu çalıya saklanıp ultiyi bir önce şurada doldursak bizim için bayağı iyi olur. Bakın Berry bence bizim nerede olduğumuzu tahmin edemeyecek. Ben de adamı öldüreceğim. Bakın şimdi benim taktiği iyi izleyin, tamam mı? Burada birazcık bekleyeceğim. Adam şu an çalıları yokluyor mokluyor. Kendi kafasına göre bir şeyler yapıyor. Bak bak bak. Kıyamam ya. Ne kadar çaresiz şu an adam. Şimdi arkadaşlar biraz daha aksiyona basacağım, tamam mı? Şimdi aksiyona bastık. Şöyle bir yerin üstüne doğru gidiyorum. Ben bu adamı ulti multi atmayı düşünmüyorum. Ya atayım atayım. Ya vallahi atayım. Kendimi hiç riske atamam şu an. Bir tane daha vurduk şunun kafasını. Az kalsın öldürüyordu bu arada, çaktırmayın. Neyse bir şekilde adamı öldürdük. Şimdi burada bir de Buzz'ı öldürmemiz lazım. Buzz'ı nasıl öldüreceğiz biliyor musunuz? Adam bizim üstümüze doğru gelecek ya arkadaşlar. Burada aa adam ultisi doldu ya. Oğlum bir dakika. Şu arkadaşlar aksiyona bastık. Şu üstüne pençeleri koyalım. Ultiyi yapıştırıyorum Buzz'a doğru. Oha ben de gidiyorum Buzz'a. Aa bir dakika. Aa, bu bana nasıl vurdu? Arkadaşlar bu bana nasıl vurabiliyor? Böyle bir şey mi var? Yemin ediyorum şimdi çıldıracağım ha. İlk defa böyle bir şey gördüm. Adam <laughs> benimle birlikte gitti. Ama adam bana vurabildi. Vallahi arkadaşlar ilk defa görenler yorumlarda kendi bilirsin. Şimdi ben bu adama karşı ne yapacağım abi ultisiz? Ultiyi doldurmam lazım. Ultiyi dolduramazsak bu adam bizi çıldırtacak. Bir tane vurayım ya Buzz. Gözünü seveyim bir tane vurayım. Lütfen bir tane vurayım. Arkadaşlar vuramadık. Arkadaşlar öldük. Ya yemin ediyorum kitle kazanacağım maçı nasıl kaybediyorum ya. Vallahi var ya bir talihsizlik var arkadaşlar. Yalan yok yok, bir talihsizlik var. Şimdi ben bu adama karşı ne yapacağım abi? Bak bak bak, çıldırmış gibi geliyor oğlum. Arkadaşlar yine öldük ya. Vallahi var ya ben böyle bir şey görmedim abi. Adam nasıl, ben adamı tutmuş ki adam zıplayabiliyor ya. Neyse. Arkadaşlar diyecek bir şey yok. Vallahi ben hiçbir şey anlamadım. Anlayan varsa yoruma yazsın. Ben vallahi arkadaşlar bu maç üstüne bir şey demiyorum. Kelimeler kifayetsiz. Çarkımızı tekrardan çevirelim. Sona 3 tane rakamımız kaldı. Şöyle çarkı çeviriyoruz. Bakalım bu sefer hangisi gelecek. İçimden bir ses diyor ki 7 gelecek diyor. Bakalım içimdeki ses doğru bilecek mi? Evet, bilemedi. <laughs> Burada arkadaşlar 5 geliyor. Vallahi 5 harfli ne var bakalım bir. Güzel. Oo 5 harfli bayağı güzel karakter var. Durun durun. 5 harfli arkadaşlar Amber var, Edgar var, Oli var, Spike var. Var da var vallahi. Arkadaşlar ben buldum. Yemin ediyorum ben buldum. Bakın şimdi soygun gireceğiz. Hiç oynamadığınız mı oyunu ve ben burada Brock alacağım arkadaşlar. Şöyle Brock'u çektik. Kostümümüz arkadaşlar bıyıklı bir kostüm. Değişik bir şeye benziyor. Bununla gireceğim. Değişik olsun. Şöyle oynaya basalım. Maçımıza başlayalım. B, R, O, C, K galiba 5 harfli aynen.
Evet arkadaşlar, karşımıza Mandy, Griff ve de Max gelmiş. Ben kolay bir şekilde bunları avlayabileceğimi düşünüyorum. Bence burada ortadan gitme ya da orta şu birkaç tane vurup adamlar gelemesin. Ben sol taraftan gideceğim, adamları şaşırtmaya çalışacağım. Şimdi şöyle Griff'in gideceği yerlere vuruyoruz. Bir tane daha vurduk. Evet, Griff değişik yerlere gitti. Bir tane daha vuralım Griff'e. Griff'i öldürdük mü? Abi yine öldürmek. Bu Griff 9 canlı kedi mi? Şuradan vurabiliyoruz mu kasayı biz? Vallahi vurabiliyoruz arkadaşlar. Felaket pozisyon buldum. Ben buradan vurup vurup çıldırtacağım adamları. Oo, kasanın canı %70'e kadar indi. Ah, Mandy ulti nereye atıyor? Manyak Mandy. Hop şöyle gidecek yerlere adamları da birazcık vuralım. Bence adamları vurmayalım. Bence direkt kasaya vuralım arkadaşlar. Ne diyorsun? Şöyle kasaya kasaya yapıştıralım vallahi mermilerimizi. Arkamıza yaslanalım. Böyle bir adamları çıldırtacağız. Bir tane vuralım şöyle. Oh, adamı da öldürdüm. Arkadaşlar var ya, şu an keyfimize diyecek bir şey yok. Baksana beleş beleş kasayı vurup vurup duruyorum. Karşı takım var ya, şu an deliriyordur büyük ihtimalle. Ben burada öleceğim ama ölmeden şöyle aksesuar basıp kasayı bir tane daha vurabilir miyim? Vuramadım. Neyse. %36'ya kadar indirdik. Böyle böyle maçı kazanacağız bence. Şimdi bu Griff Mrif buraya doğru geliyor. Bir saniye. Bunlar ne yapıyor? Çakallar siz nereye geliyor? Şöyle bir ultiyi yapıştırayım vallahi sizin kafanıza doğru. Evet. Niye kimseyi öldüremedik biz burada? Öleyim mi? Öleceğim ben burada. Yo, ölmedik. Şöyle bir tane vuralım Max'e. Arkadaşlar mermilerimizin boyu yetmiyor. <laughs> Bence ne yapalım biliyor musunuz? Ben vallahi köşeme geçeyim. Yavaş yavaş yürüyeyim. Adamlar delirsin dursun. Ben hiç uğraşamayacağım kimse. Şu ultileri yapıştırıyorum artık kasaya. Bu arada bizim kasaya bir tane vurmamız var ya, adamları delirtiyor. Niye diye soracak olursanız kasaya vurduktan sonra yakma hasarı bırakıyor. Ve baksanıza iki mermi attık. Kasa bitti yani. Böyle bir şey yok. Şimdi son darbeyi ben vurmak istiyorum. Bekleyin kardeşlerim. Şöyle arkadaşlar üstüne doğru gidiyorum. O ultiyle de zıpladık adamın üstüne doğru. Vur vur imparator vur, ultiyi yapıştırdım. <laughs> Herkesi öldürdük ama kasayı öldüremedik. Oğlum Penny git kasaya bir tane vur. Bir canı kaldı kasanın. Arkadaşlar Penny de vuramadı ya. İlla son hamleyi ben yapacağım vallahi. İlla ben yapacağım. Ben artık hiper şarjı bastım şöyle üstüne doğru gidiyorum. Vallahi yeter bu kadar acı çektiğimiz dedi ve imparator son darbeyi kasaya indirdi. Vallahi var ya, iyi ki Brock almışım, iyi ki soygun girmişim. Gördüğünüz gibi 4'e 3 oynamışız. Yıldız oyuncu olmuşuz. Ben burada like'ımı Önder XD kardeşime atıyorum. Şöyle tebrik yere bastık. Buradan 9 kupayı aldık, cebimize koyduk. Bu videoda fark ettiğiniz gibi neredeyse bütün maçları kazana kazana gidiyoruz. Bayağı da bir kupa kastık. Şimdi çarkı tekrardan çevireceğiz. Son arkadaşlar 7 ve 6 kaldı. İçimden bir ses yok. Kesin 7 gelecek diyor. Bakalım harbiden 7 gelecek mi? İçimdeki ses her zaman doğru söylüyor arkadaşlar. Bilenler bilir. Evet, yine gelmedi. <laughs> Evet, bu sefer de 6 geldi. 6 harfi ne alabiliriz? Oo, bayağı bir şey alabiliriz. Şimdi şu aa bu 9'muş, bir saniye. <laughs> Arkadaşlar yemin ediyorum bende B'lik eksikliği var ya, kimse de yok galiba ama tersten duruyor, ben 6 gibi gördüm bu. Neyse 9'muş. 9 harfi arkadaşlar zaten bir tane karakter, o da Cordelius. Cordelius'a hangi oyun moduna girsek? Acaba yeni oyun modlarına mı girsek ya? Bu ne acaba? Temizlik görevi diyor. Arkadaşlar buna ilk defa gireceğim de. Vallahi arkadaşlar nasıl bir oyun modu inanın bilmiyorum. Hep birlikte öğreneceğiz şimdi. Şöyle oynaya basalım, maçımıza başlayalım. Bakalım nasıl bir oyun modu, gerçekten merak ediyorum. Evet arkadaşlar vallahi karşıya nasıl oldu bilmiyorum ama bot geldi galiba. İlk defa ben bu oyun moduna girdiğim için karşıya bot geldi. Ama bot mu geldi tam da emin değilim. Durun bakalım bir. Belki bot gelmemiş de olabilir. Arkadaşlar bunlar bot ya. Niye biliyor musunuz? Bakın. Bizim altımızda yıldız işareti var ya. Bunun adamların altında yıldız işareti yok abi. Bu da demek oluyor ki adamlar bot değil gerçek. Pardon, adamlar gerçek değil bot. Vallahi Türkçeyi de unuttuk. <laughs> Neyse.
Ben şu maçı hızlı bir şekilde kazanayım. Son rakamımız arkadaşlar, görüşmek üzere. Arkadaşlar maçı gördüğünüz gibi basit bir şekilde kazandık. Valla ben bu oyun modunu bayağı sevdim. Benim çok hoşuma giden bir oyun modu oldu. 6'ya 1 oynamışız. Şöyle Colt kardeşimiz like'ını atalım. 7'ye 0 oynamış, helal olsun. Bence bu oyun modu da oynanabilir bir oyun modu. Elmas Kapmaca'ya benziyor ama Elmas Kapmaca biraz da hızlı gerçekleşen versiyonu gibi sanki. Şimdi arkadaşlar çarkımızı son kez çevireceğiz. İçimden bir ses diyor ki bu sefer kesin 7 gelecek diyor. Bakalım ne gelecek. Bilenler bilir arkadaşlar. <laughs> Benim içimden tuttuğum sayı her zaman doğru çıkar. Abi istese yemin ediyorum şuradaki boşluk gelecek biliyor musun? Bakın şurada boşluk var ya. <laughs> Az kalsın boşluk gelecekti. Neyse. Bu sefer de 7 geldi ve çarkımız bitti arkadaşlar. Şimdi 7 harfli bir karakterle oynayacağız. Vallahi 7 harfli ne var bir bakmam lazım. Arkadaşlar Chester çok istenen bir karakterdi. Yorumlara sürekli Chester yazılıyordu. Ben o yüzden yorumdaki kardeşlerimizin gönlünü fethetmek için burada Chester'ımızı seçelim. Kostüm olarak da buradan ne girsek? Bence Loki'ye girelim. En karizmatiği bu gibi duruyor. Chester'da arkadaşlar buradan savaş topuna gireceğim. Bakalım savaş topunda Chester nasıl gidiyor? Chester'da uzun zamandır harbiden oynamadım. Bakalım nasıl gidecek, gerçekten merak ediyorum. Şöyle savaş topuna çevirdik. Oynaya basalım ve maçımıza başlayalım. Evet, karşı takım acayip bir takım olmuş. Miko var, Dynamike ve Edgar var. Bütün değişik karakterler var. Bakalım biz mi çıldıracağız yoksa adamlar mı bizi çıldırtacak? Bu maç göreceğiz şimdi. Evet, Miko atladı. Miko ne yapıyorsun oğlum, manyak mısın? Bir tane vurduk Miko'nun kafasına doğru. Arkadaşlar var ya, biz maçı kaybedersek çok üzüleceğim ya. Oğlum Edgar topu getir. Edgar öyle top alıp gidemezsin oğlum. Ben Chester'ım, yakından fazla vuruyorum. Çakal. Aa bir dakika, ben buradan gol atarım ki. Oğlum bunlar ne yapıyor? Dur bakalım, şu arkaya gidiyor. Şut vurduk. Evet berbat. Aa vuramadık şutu, neyse. Dynamike bizi ensemizden tuttu arkadaşlar. Evet, şansımıza ulti burada hasar gelmiş de belki buradan bir şeyler yapabiliriz arkadaşlar. Şu Dynamike'i kendi silahıyla mı vursam ne diyorsunuz? Oğlum öyle bir şey yok. Miko nereye gidiyorsun oğlum? Miko nereye gidiyorsun? Vur şu Miko'yu bir tane. Oğlum dur dur, gole gitmesinler bunlar. Oh son anda ultiyle hayatımızı kurtardık. Şimdi şu Mortis'in Dynamike'e bir önce bir al aşağı etmesi lazım. Mortis saldır oğlum şu Dynamike'e. Mortis dikkat et kardeşim, ölme sakın. Abi şu Dynamike bize bayağı sıkıntı yaratıyor ya. Mortis sen nereye gidiyorsun? Miko nereye gidiyor oğlum? Ulti çevirdik, zehir geldi. Abi burada hasar gelse var ya maçı bitiren hamle yapacaktım da hasar gelmedi. Oğlum bu Edgar niye hiper şarjı bastı gidiyor? Karşı takım da tam deli ha. Şimdi zarı bir kere daha çevireceğim. Hasar getirtmeye çalışacağım. Hadi bakalım. Bir kere daha bastık abi. Yine gelmedi ya. Arkadaşlar sağlık olsun, sağlık olsun. Her zaman hasar gelecek diye bir şey yok. Şu en azından ultiyi yapıştıralım. Oğlum nereye gidiyor Miko? Abi Edgar gole gidiyor. Arkadaşlar gol yiyeceğiz. Yemin ediyorum gol yiyeceğiz gibi hissettim. Şunu vuralım kafasına gitmeden, güzel. Tekrar aksiyona bastık. Abi yine zehir geldi. Bu zehir ne ya? Sürekli zehir gelip duruyor. Chester oynamak sanki biraz da şansa dayalı gibi hissettim. Çünkü ne zaman aksiyona basam ya can geliyor ya da böyle yavaşlatma yavaşlatma geliyor. Ben bunu hasar istiyorum. Hasar bir türlü gelmiyor. Neyse. Şu canı basalım, belki bir işimize yarar. Evet burada arkadaşlar karşıdaki amansız bir atağa geçti. Şöyle vuralım kafaları. Evet ben burada ölüyorum maalesef. Ve arkadaşlar adamlar burada 1-0 yapıyor durumu. Aslında ben adamları da bayağı vuruyorum da maçı neden oluyor kaybediyoruz daha çözemedim. Durun bakalım takımı izleyelim. Aa bizim Edgar AFK'ymış. Ben de diyorum ki neden karşı takımdakileri öldürsek bile bir şey yapamıyoruz. Edgar yeni geldi oyunu. Oğlum Edgar gel gel geri gel Edgar gel. <laughs> Arkadaşlar bence burada top alıp gole gidelim ya. Vallahi yoksa maçı kaybedeceğiz. Mortis koşuyor. Mortis sen atamazsın. Bana ver pası Mortis. Arkadaşlar maalesef burada galiba 1-0 maçı kaybedeceğiz gibi duruyor. Sağlık olsun. Bu da arkadaşlar bizim giderek bir tane daha nazar boncuğumuz olsun. Vallahi Edgar da üstümüze doğru koşuyor ve maçı 2-0 yapıyor. Vallahi 2-0 kaybettik. Arkadaşlar Chester'da da Buradan eksi 6 aldık ama düşük kupada artı 6 geldi. Bak ben anladım abi. Vallahi ben bir terslik olduğunu anladım. Çünkü adamları bayağı öldürüp de maçı kaybettiğimiz biraz değişikti. Evet, bizim Edgar arkadaşlar 367 kupaymış. Karşı Edgar da 816 kupaymış. Vallahi niye böyle oluyor ben gerçekten anlamadım. Neyse. Bütün sayıları bitirdik arkadaşlar. Ben vallahi video çekerken çok eğlendim. Umarım siz de izlerken çok eğlenmişsinizdir. Eğer buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şu anda ekranda çıkan iki videoda izleyebilirsiniz. Onlar da süper videolar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere.